Küresel boyut şu, emperyalizm ve siyonizm bugün yeryüzünde çok ciddi bir şekilde üç proje uyguluyor. Bu projelerden bir tanesi B O P projesidir. yirmi iki evet. tane İslam ülkesinin sınırlarının yakarak, yıkarak, işgal ederek, bombalayarak değiştirilme projesidir. Bu Müslümanları can derdine düşürme projesidir. Yani bu yirmi iki İslam ülkesinde savaşla, iç savaşla, işgalle baş başa kalan Müslümanlar canlarının derdine düşüyorlar. Artık çocuğunun ahlakını, imanını, dinini, evinin geçimini düşürecek hale gelmiyor. Düşünün, oturuyorsunuz Irak'ta, Suriye'de başınıza bomba yağıyor. Yani neyi düşünebilirsiniz? B O P projesi Müslümanları can derdine düşürme projesidir. yirmi iki tane İslam ülkesinin topraklarının, sınırlarının işgal edilmesi, değiştirilme projesidir. Bir, bu proje uygulanıyor. İki, Erbakan hocamızın Allah rahmet eylesin bahsettiği Haim Nahum projesidir. Bu evet. projesi de Müslümanları ekmek derdine düşürme projesidir. Ne demek bu? Aç bırakacaksın, işsiz bırakacaksın, borca esir edeceksin, dininden ve ahlakından uzaklaştıracaksın, böleceksin, parçalayacaksın, bu parçaları birbiriyle çatıştıracaksın, yumuşak lokma haline getirip yutacaksın. E bugün şimdi İslam dünyasında birçok İslam ülkesinde aynı proje uygulanıyor. Borçtan, faizden, evine ekmek götürme derdine düşmüş olan bir babanın çocuğunun ahlakıyla ilgilenmesi, ailesiyle ilgilenmesi mümkün müdür? Ekonomik sıkıntılar arttığı zaman Allah muhafaza buyursun insanın başka bakacak hiçbir şeyi kalmıyor. Ee, Şehit Hasan el-Benna diyor ki hiçbir kriz ekmek krizi gibi değildir. Hiçbir sıkıntı açlık sıkıntısı gibi değildir. Hatta açlıktan dolayı haddini aşan da haddini aşmış sayılmaz deniyor, diyor. Neden? O kadar büyük kriz var. Şimdi bugün Müslümanlar bir tarafta B O P projesiyle can dertlerine düşürülmüşler. Bir tarafta Haim Nahum projesiyle, borçla, faizle ekmek derdine düşürülmüşler. Bir tarafta da dizilerle, filmlerle, internet ve sosyal medyayla bir ahlak krizi yaşanıyor.
Evet.
Yani hiç tahmin etmeyeceğimiz insanların tahmin etmeyeceğimiz hatalara ve yanlışlara düştüğünü görüyoruz. Şimdi bu üç projeyle birlikte bir annenin, babanın bu üç, üç projeye karşı mücadele ettiğini düşünün. Nasıl başarılı olmasını düşünebiliriz? O yüzden bu bir küresel proje.